Merhaba hanımlar, Şeydanın İğne Oyaları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine çok güzel, çok şık bir iğne oyası modeli yapımı göstereceğim sizlere. Öncelikle tülbentimi ve ip numaralarımı vererek başlıyorum. Şu şekilde ben içindeki bakın şu yeşil tonundan biraz böyle az daha içindeki koyu tonlarına daha yakın bir ton. Mavi yeşil gibi değişik bir ton aslında bu. Bunu kullanacağım. iki yüz doksan iki numara Altın Başak marka ipim. Hardal rengi kullanacağım. Hardal rengi bu ipimin markası başka ama numarası içinde yok maalesef. Yabalı marka. Ama siz bunun yerine Altın Başak'ın kırk bir numara hardal tonunu da kullanabilirsiniz. Hemen hemen aynı tondalar. Şöyle. Böyle bir gül kurusu kullanacağız. seksen yedi numara Altın Başak marka ipim. Şu içindeki bakın bolca gül kurusu var. Bunlar için. Ve dört yüz otuz dört numara canlı yeşili kullanacağım. Tülbentimin içindeki yeşil yaprak tonu biraz daha böyle canlı bir ton. Ben zürafamı yaptım. Ben zürafamı tülbentimin kendi rengiyle yaptım. Şu şekilde. Kenar tonu da tülbentin kendi tonu dört yüz otuz numara Altın Başak saks mavisi. Onunla kenar kısmını zürafasını yaptım, çevirdim. Üstüne yapraklarını ve çiçeklerini renk renk yapacağız ve çok hoş durduğunu düşündüğüm bir model oldu. Umarım siz de çok beğeneceksinizdir. Tülbentim Cenk marka yeni desenlerden bir tanesi. Şöyle ben bu modelime yapacağım iğne oyasını şimdi sizinle de paylaşacağım. Bir müşterim için yaptığım bir model. Bu modellerimi iğne oyası kanalımda paylaştığım birçok modeli de bitiriyorum, tamamlıyorum ve umarım birkaç gün içinde sizinle de bitmiş hallerinde video halinde paylaşmayı düşünüyorum. Şimdi birlikte modelimize geçelim. Şu şekilde bir çimen yapacağız iğne oyası için. Bakın alt zemin kısmı bu. En baştan başlarken sadece çift dolayarak başlayacağız. Onun dışında bir farklılık yok. Bakın bir kere dolayıp hemen en baştan da bu şekilde başlıyoruz. Bir tane zürafa yapıyorum. Zürafanın içinden girip tepeye çıkıyoruz. Şu şekilde tepeye çıkıyoruz. Ve tekrar aşağı iniyorum. Hafif burayı bol bırakıyorum. Böyle küçük dağlar yapacağız. Bunları ara mesafesinde de kullanacağız. En başta başlarken de şöyle iki tane başlayıp sonra modelimize geçebilirsiniz. Ya da direkt yedi, yedi tane de yapabilirsiniz. Arada ben yedi tane bırakıyorum. Her şöyle yaprağın arasında. dört yapmışız. Pardon. Şöyle bir tane zürafa yapıyorum. Hemen içinden girip yukarıya çıkıyoruz. Tekrar aşağıya geçiyorum. iki, dört, beş. Bu kısımda aynı işlemi tekrar ediyoruz.
Şöyle yapalım. Arasını siz isterseniz daha fazla da bırakabilirsiniz. Ben yedi tane ideal olduğunu düşündüm ve sıklık iyi gibi geldi. O yüzden yedi tane yaptım. Bu şekilde. Evet. Yine tepeye çıkıp aşağı ineceğiz ve yedinciyi tamamlamış oluyoruz. yedi tane yaptıktan sonra şöyle yediyi tamamladıktan sonra üç tane zürafa yapıyorum. Boş. bir, iki, üç. üç tane zürafa yapıyorum. Bakın üç zürafa yaptıktan sonra bir zürafa atlayıp ikinciden giriyorum. Şöyle ipimi üstte bırakıp köprü şeklinde böyle bakın bir yuva oluşturuyoruz. Bu yuvamızı yaptık. Buraya yapraklarımızı yapacağız. Şöyle yuvayı oluşturduk. Hemen aynı yerden tekrar girip baş kısma dönüyorum. İpimi üste atıyorum. Baş kısma dönüyorum. Hafif şöyle düzeltelim. Düğümümü attım. Bakın başa geçtik. Şimdi buraya hem bu iki katlı ip olduğu için üzerinde yapraklar daha böyle sabit, daha sıkı duracaktır. Hem de başa dönmek için tekrar tabii ki buna ihtiyacımız var. Aynı yerden tekrar giriyorum. Bir küçük kirpik yapıyorum. Kirpik. Pardon. Kirpik yapıyorum. Yaptığım kirpiğin içinden girdim. İpimizi üste atıp bir düğüm atarak yukarıya çıkıyoruz. Tekrar yuvanın içine dönüyorum. Şöyle bir sinek kanadı yapıyoruz. Bu bu şekilde sinek kanadının tekli olanı ve bunu arttıracağız. Üçlü yapacağız bunu. Bakın şu son indiğimiz kanattan tekrar girip tepeye çıkıyoruz. Tepeye çıktık. Tekrar aşağı iniyorum. Hafif bu kısmı aşağıya inerken böyle bol bırakalım. Çok sıktığımızda böyle daha küçülecektir. iki. Tekrar yine kanadın içinden girip şöyle ipimi üste atıyorum. Bir düğüm atarak yukarı çıkıyorum. Şöyle üçlü oldu gördüğünüz gibi. Son olarak aşağı iniyoruz.
Evet, tam yerleştirip daha sonra düğümümü sıkılaştırıyorum. İlk yaprağımı yaptım bakın. Tam ortaya da çiçeğimizin geleceği kısmı yapacağız. Şöyle geniş bir kirpik yapacağım. Bakın şöyle. Çok küçük olmayacak şekilde bir kirpiğimizi yaptık. Hafif yerleştirelim ve düğümümle sıkıştırıyorum. Burada yaptığım kirpiğin içinden de giriyorum. Yukarı çıkıyorum. Yukarıya çıktık. Buraya minicik bir kirpik yapacağız ki o kirpiği yuva olarak kullanıp çiçeğimizi yapacağız. Şöyle. Bakın çok küçük yaptım. Çiçeğim tam içine oturması için bu kirpiğimi gayet küçük yapıyorum. Daha sonra kirpiğimi yaptıktan sonra tekrar aşağı iniyorum. Yuvamın içine dönüyorum yani. Şunu şöyle bol bırakacağız. Ve sıkılaştırdım. Bu da çiçeğimizin geleceği kısım. Ve buradan devam ederken aynı şekilde diğer taraftaki yapraktan bir tane daha yapacağız. Şöyle yine küçük bir kirpikle başlıyorum. Aynı şekilde burada yaptığımız kirpiği ne kadar büyütürseniz sinek kanadınız da o kadar, yani yaprak olarak kullandığımız kısımda o kadar büyüyecektir. Kirpiğimizi küçülttüğümüzde daha küçük olacaktır. Kirpiğin içinden girip yukarı çıktım. Yine aşağı iniyorum. Yuvamın içine inip hemen tekrar yukarıya çıkıyoruz. Bir düğüm attım. Şöyle yukarıya çıktım. İkinci, tekrar aşağıya iniyorum. Son olarak yine tepeye çıkıyoruz bir düğüm atarak. Şöyle üç tane düğümümüz olacak. Yaparken ona dikkat edersek aynı boyutu yakalarız. Tekrar aşağı iniyorum. Hafif geniş bırakıyorum. Burayı çok sıkmayalım. Ve tam düğümü sıkıştırdım. Bu şekilde yaprağım kısmımı tamamladım. Bakın. Buradan direkt aşağı iniyoruz zürafamıza. bir, üç tane bu tarafımızda bıraktık. üç tane de şu şekilde diğer tarafımda bırakıyorum. bir, iki, üç.
Bakın üç tane boş zürafa bu yanda, üç tane bu yanda yaptık. Ve aynı işlemi tekrar ederek devam ediyoruz. Yine şu küçük dağlarımızdan bu tarafa da yapacağız. Şöyle göstereyim geniş olarak. Bakın bir tane yaprak yapıyoruz. Arada yedi tane. Tekrar bir yaprak yapıyoruz. Aynı işlemle. Şu şekilde göstereyim. Evet, şimdi çiçeğimizin yapımına geçeceğiz. Evet, bu şekilde çimen kısmımızı bakın ben uzattım bayağı bir. Şimdi üstüne nasıl bir çiçek yaptığımı göstereceğim. Üstün çiçeği de böyle kolay giden bir model. Hatta üstün çiçeği altından daha kolay diyebilirim. Alt çimeni biraz sizi oyalayabilir. Çünkü böyle çift yaprağı var. Şimdi birlikte yapacağız. Şöyle görüntüyü netleştireyim. Evet. Böyle iki tane yaprak yaptık. Ortasına da bu şekilde küçücük bir kirpik yapmıştık. Bakın ortada çiçek olarak buraya çiçeğimizi yapacağız diye belirtmiştim. Şöyle hemen o ortada yaptığımız minik kirpiğin içinden giriyorum. Ortasına doğru giriyorum. Fark etmez, o kirpiğimizi yaptıkça yerleşecektir. Çift dolayarak ipimi sabitliyorum buraya. Böyle düğümümüzü sıkıştırdık. Aynı yerden tekrar giriyorum. Böyle minik değil de biraz daha büyük kirpikler yapıyoruz. Ama çok büyük yaptığınızda hoş durmayacaktır. Bakın şu şekilde. Orta boyda. Orta boyda kirpikler yapıyoruz. Aynı yerden giriyorum tekrar. Yine ilkinin boyunu dilediğiniz şekilde ayarladıktan sonra ikinciyi de şöyle yanına eşitleyerek diğerlerini de yapabilirsiniz. Böyle düzeltiyorum. Daha sonra ipimi sıkıştırıyorum. Düğümümü sıkıştırıyorum. Bakın bu şekilde. iki. Aynı yerden giriyorum. üç. Buraya aynı şekilde hepsi aynı boyda olacak şekilde on bir tane kirpik yapacağım. üç, dört, Kirpiklerimi yaparak, yaparken tek doluyorum. Sadece ilkinde ilk düğümümü her seferinde çiçek yaparken de bu modellere başlarken de ilk düğümümü çift doluyorum. Geri kalan düğümlerimi tek doluyorum ve başlangıç ve sonda düğümlerin açılmaması için, bir sıkıntı olmaması için çift doluyorum. Evet, şöyle altı tane yaptık. Ben bunu on bire tamamlayacağım ve tekrar döneceğim. Evet, bu şekilde bakın on bir tane yaptık. Hafif böyle sıkışıyor, üst üste gelmiş gibi oluyor ama üstüne tekrar bir sıra gideceğimiz için o bizim için bir sıkıntı olmayacaktır. Bu kısımda kirpikleriniz dönse bile hiçbir sıkıntı olmaz. Çünkü üstüne tekrar gideceğiz. Şöyle on bir taneyi tamamladıktan sonra son yaptığım kirpiğin içinden giriyorum. Bir düğüm atıp yukarı çıkıyorum. Sonuncu kirpikten girdim. Ters kısmını çeviriyoruz modelimizin. Şöyle düzeltelim ortasında. Ters kısmındayız şu an. Hemen buradan ters tarafa doğru gideceğiz. Bakın ikinci kirpiğimin içinden giriyorum. Pardon, ipim çıktı. Biraz kısa bir ip taktım. Şöyle ikinci kirpiğin içinden girdim. Bir düğüm atıyorum. Şöyle küçük bir zürafa yapacağız. Buradaki zürafamızı minik yapalım. Minik yapmadığınızda böyle üst kısmı geniş geniş hoş durmuyor. Hemen yaptığım zürafanın içinden tekrar giriyorum. Yukarı çıkıyorum bir düğümle. Evet, bu şekilde tepesine çıktık yaptığımız zürafanın. Daha sonra hemen üçüncüden giriyorum. Bir kere doladım. Burayı hafif bol bırakıyoruz. Çok sıkmadan ama çok geniş de bırakmayalım. Tam olarak düğümü sıkıştırıyorum ayarladıktan sonra. Bakın şu görüntüyü oluşturacağız. Bir tane yaptık. Hemen bakın ikinciden, yine bu sefer dördüncüden diyelim. Yanındaki kirpiğin içinden tekrar giriyorum. Yine bir küçük zürafa yapıyoruz. Bu zürafayı küçük yaptığımızda modelimiz daha düzgün duracaktır. Biraz iri olduğunda böyle geniş geniş araları açık ve hoş olmayan bir görüntü oluşuyor. İpimi atıp tekrar yukarıya çıkıyorum bir düğümle.
Hemen yandaki kirpikten girip aşağıya iniyoruz. Şöyle. İstediğiniz görüntüyü oluşturduğunuzda bu şekilde önce şeklini ayarlayın. Şu genişliği, buradaki genişliği ayarlayıp daha sonra düğümümüzü tam olarak sıkıştırabiliriz. Giriyorum. Yaptığım zürafanın içinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Ve yine bir yandaki kirpikten girip aşağı iniyoruz. üç. Burada beş tane yapacağız. Yani şu işlemden beş tane olacak. Burada dikkat etmemiz gereken, dediğim gibi yaptığımız zürafaları biraz küçük yapmak. Çiçeğimizin onun dışında bir sıkıntısı yok. Kolay bir çiçek. Şöyle ayarlayıp düğümümüzü sıkıştıralım. Bakın, dönen kirpikleriniz olursa onları çevirerek şöyle düzeltip düz kısmından girelim. Ve son kısma geliyoruz. Yani üstüne bir kısım daha gidilecek. Öncelikle burayı tamamlıyorum. Bu şekilde beş tane yaptık ters kısmından. Evet, şimdi bu çiçeğimizi ters kısımdan şöyle bakın tamamladık. İpim benim burada bittiği için üst kısmına farklı bir ip aldım. O yüzden aslında düz kısmını çevirip buradan devam edebilirsiniz. Ama sizin de ipiniz bitti diyelim. Son kısmı tamamladık ters kısımdan. Şimdi düz kısmına geçiyoruz. Düz kısmını çevirdik modelimizin. İpiniz eğer tamsa buradan aynı iple devam edebilirsiniz. Ama değilse şu ipi şöyle bakın. Kalan ipimizi alıyoruz. Ucunu şöyle alalım. Baştan üçüncünün içinden giriyorum. Çift dolayarak buraya sabitleyeceğim. Bu böyle üst kısımda kalacak ipim.
Tam olarak bunu sabitliyorum. Yani üstünden bir sıra daha gidiyoruz gibi düşünebiliriz. Şu fazla iplerimi keseyim. Şöyle bir görüntü oluşacak üst kısımda. İpimi kestiğimde daha net anlaşılacaktır. Evet, şöyle bir görüntü. Şimdi buradan ilk düğümümüzü attık. İpimizi birleştirdik. Buradan bakın her yaptığımızın üstünden bir kere baş kısma döneceğiz tekrar. Hemen yine bakın ilk baştan üçüncüden battık. Tekrar bir, ikinciden yine giriyorum. Bu sefer bir defa doluyorum. Üst kısımda şöyle çok bol olmayacak şekilde bırakacağız. Şu şekilde. Tekrar dönüyorum. Yine bakın battığımız yerden, düğümümüzü attığımız yerden bir, ikinci. Bir tane bırakıp ikinciye aynı şekilde sabitliyorum. Yine bakın bir, ikinci, alttaki kirpikten giriyoruz. Son olarak baş kısma geldiğimizde de yine bir, ikinciye, yani en başa geliyoruz. Burada sadece tek farkı yine çift olarak yapacağız. Şöyle çift olarak yapacağız. Çünkü çiçeğimizi burada ipimizi keseceğimiz için çift olarak. Evet, çiçeğimiz bu şekilde hanımlar. Şu aralarda da ben yedi tane bıraktım ki üç tane kirpik yapmamız için. Şöyle bakın en baştakini bırakıyorum. En baştaki kirpiği bırakıyoruz şunu. Buraya hardal rengi yapacağım ben. Renk renk yaptığım için o şekilde. Bir tane daha bırakıyorum. Mesela buraya hardal renk kirpik yapıyorum. Bir boşluk. Buraya bu şu an çiçek yaptığım rengimi yapacağım. Bakın göstereyim. Hemen şu telin altından giriyoruz. İlkinde çift oluyoruz. Yine her zaman olduğu gibi. Düğümü sıkıştırdım. Aynı yerden giriyorum. Buraya minicik kirpik yapacağım.
Bir, iki. Sonuncuyu da yine çift dolayarak tamamlıyoruz. üç tane kirpik yapacağız. Bu şekilde kirpiğimizde. Buradan da bırakıp bir tane diğer rengimi yapacağım ve başta ve sonda birer tane boşluk kalıyor. üç tane kirpik yapmış oluyoruz ve sayısı bu şekilde daha ayarlı, daha düzgün duruyor. Şimdi ben size bitmiş halini de göstereceğim. Ve işte bu birlikte yaptığımız çiçeğimiz. Ara kısımlarını da dediğim gibi şu şekilde yapacağım. Baş kısmında ben böyle yaptım bir kısmını. Yarım kenar kadar yaptım. Buralarda arasını daha fazla bırakmıştım. Bakın şöyle sarıyla da bu şekilde oldu modelim. Arasını daha fazla bırakınca böyle dört renk girmek zorunda kaldı. Ben tülbentimde üç renk kullandığım için bu şekilde ara mesafesini azalttım ve üçe düşürdüm. üç renge düşürdüm. Başlarda biraz sadece yarım kenar kadarını şöyle sizinle paylaşacağım. Yarım kenarını yapmıştım ben. Evet. Bu şekilde hanımlar. Bakın. Çok şık, hoş da duran bir model. Kolay da böyle sizi de çok zorlamayacak. Kolay da bir model. Ben bu şekilde üç renk kullandım. Tülbentimin içindeki gül kurusu, şöyle açık bir mavi yeşile yakın bir ton ve hardal kullandım. Hardal da çok fazla var tülbentimde. Evet. Modelimiz böyle. Yani yeni başladıysanız da yapabileceğiniz modellerden sizi çok zorlamayacak bir model. Şöyle çiçeklerimi göstereyim. Evet, yapmak isteyen herkese şimdiden kolay gelsin hanımlar. Şeydanın İğne Oyaları kanalım yeni. Kanalıma destek olursanız, yorumlarınızla, beğenilerinizle destek olursanız çok sevinirim. Hoşça kalın.